Merhaba arkadaşlar, Çiçek Diyarıma hoş geldiniz. Bugün çöl güzelini stileyeceğim. Ben çöl güzeli diyorum. Şöyle bakarsanız birkaç gündür bardakta duruyor. Bugün bunları stilleyeceğim. Saksımı hazırladım. Saksım çok büyük değil. Çünkü bu büyük olunca aslında bende bu çöl güzelim var. O biraz daha küçük ama bu biraz daha iri büyüyor. Onun için küçük saksıya dikeceğim. Ne kadar saksı küçük olursa o kadar çok çiçek açıyor ve aşırı derecede dallanıp budaklanmıyor. Toprağımı hazırladım. Toprağım bahçe toprağıyla hazır toprak karışık. Ona da su dökeceğim. Su döktükten sonra suyunu çekecek ve çöl güzellerimizi dikmeye başlayacağım. Suyumuzu döktükten sonra biraz bekleteceğim. Şöyle bakarsanız düzeltiyorum. Ve şöyle açıyorum. Açtıktan sonra bunu böyle koyuyorum. Diğerlerini de yanına ekeceğim. Gördüğünüz gibi ektim arkadaşlar. Buna biraz su veriyorum. Çok az çünkü toprağımız yaştı. Yine de şöyle bir can suyu veriyorum. Rengine bakarsanız rengi de nar çiçeği. Bunu arkadaşlar bir hafta gölgenlikte bekletiyorum. Güneşe koymuyorum. Bir haftadan sonra normal yerine alacağım. Şimdilik güneşte bekleyecek bir hafta. Çünkü güneşte olunca çoğunlukla tutmuyor. Çok sıcak olunca. Her çiçek için geçerlidir bu. Şöyle bakarsanız inşallah ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım bunun son durumunu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.